Geçtiğimiz hafta asgari ücret rakamı belli oldu. yüzde yirmi yedilik bir zam uygulanacak. Tabii asgari ücret daha etiketli, daha cebize yansımadan şimdiden marketlerde pek çok etiketin değiştiğinin de haberlerini ekranlara getirmiştik. Ticaret Bakanı'ndan bu konuda çok önemli bir uyarı geldi. Fırsatçılara aman vermeyeceğiz dedi. Denetimlerin çok sıkı bir şekilde devam edeceğini vurguladı.
Asgari ücreti bahane edip e, fiyatlara bindirme, zam yapmaya çalışan firmaları asgari ücretin artışı kadar, yani yüzde yirmi yedilik artış kadar zam yapmaya çalışan uyanıklar ya da fırsatçılara aman vermeyeceğimizi defaatle açıkladık.
Asgari ücretin ardından zam furyasına kapılanlara Ticaret Bakanı Ömer Bolat'tan uyarı geldi.
Sahada yoğun denetimler yapıyoruz. Ee, zaten yıl boyunca hep denetimler yaptık. Ee, fahiş fiyat e, çabalarına karşı da sürekli sahada seksen bir vilayette Ticaret Bakanlığı denetimleri devam ediyor.
Bakan Bolat sosyal medyadan konuyla ilgili açıklama yaptı. Denetimlerin süreceği mesajını veren Bakan Bolat, dürüst ve ahlaklı ticaret yapan esnaf ve ticaret erbabımızı da vatandaşımızın hakkını da korumaya devam ediyoruz ifadesini kullandı. Asgari ücretle ilgili bir açıklamada Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan geldi. Bakan Işıkhan, sosyal medya hesabından güçlü destek, güçlü istihdam başlığıyla yaptığı paylaşımda istihdamı destekleyecek politikaları kararlılıkla sürdürdüklerini belirtti. Bu kapsamda asgari ücret desteğini iki bin yirmi altı itibarıyla bin iki yüz yetmiş liraya yükselttiklerini anımsatan Işıkhan, önümüzdeki yıl toplam yetmiş altı buçuk milyar liralık kaynakla çalışma hayatımızı daha güçlü kılacak, istihdam kapasitemizi koruyacağız ifadesini kullandı.